Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenlerimiz, Hiranur TV'ye bir ayet bir hikmet programına yeniden hoş geldiniz. Bugün Allah'ın izniyle yine bir ayet okuyup birlikte o ayetten ne gibi hikmetlerden faydalanabileceğiz? Bunlara bakacağız. Bugünkü ayetimiz Bakara suresinin 44. ayeti. Estaizu billah. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Mevla Teala Bakara suresi 44. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Yoksa insanlara iyilik yapmayı emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Halbuki sizler kitabı okuyorsunuz, aklınızı kullanmıyor musunuz? Buyuruyor. Evet, bu ayetten anlaşılacağı üzere insan evvela kendi nefsine bakmalı. Bir Müslüman bir taraftan iyiliği öğütlerken diğer taraftan kendisinin yaptığı öğütlerden müstahni görmemelidir. İnsan öğüdü ilk önce kendisine yapmalıdır. Kendisine öğüdü fayda verirse başkasına da fayda verir. Ancak kendisi verdiği öğüde aykırı davranırsa bu takdirde öğüdü de faydasız ve anlamsız olacaktır. Allah Teala Saf suresinde ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir azaba neden olmaktadır buyurarak bu konuya işaret etmiştir. Öğüt vermek kolay, lakin örnek olmak zordur. Öğüt verecek insana değil, örnek olacak insana ihtiyaç vardır. Zira bir iyi davranış dünyadaki bütün güzel sözlerden daha tesirlidir. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, kim kendisini başkalarına bir önder olarak tayin ederse, başkasına öğüt vermeden önce kendi kendisine öğüt versin. Diliyle terbiye kurallarını anlatmadan önce davranışlarını o kurallara uydursun. Kendi kendisine öğüt veren ve kendisini düzelten, başkalarına öğüt verip başkalarını düzeltmeye çalışan kimseden daha çok saygıya layıktır. Bilenler bilir, şunu bir örnekle ifade edelim. İlk yardım derslerinde anlatılan ilk ders şudur. Önce kendinizi güvene alın. Sonra yardıma ihtiyacı olana yardım edin. Zira kendisi güvende olmayan biri başkasını güvene alamaz. Bir insan öğüt verip öğütlerden istifade etmiyorsa, anlattığı şeylere kendisi inanmıyorsa, etrafımı aydınlatayım derken kendisini karanlıkta bırakıyorsa büyük bir gaflete düşmüş demektir.
Tıpkı cebinde sigarası olduğu halde sigaranın zararlarını anlatan kişi gibi. Çünkü insanlar şöyle düşünür: şayet söylediklerin yararlı, faydalı ve iyi bir şey olsaydı öncelikle sana fayda verirdi. İnsanlara cömertliği anlatıp da cimri davranan kişinin öğüdü de faydasız olacaktır. İnsanlara dürüst olmayı anlatıp da kendisi dürüst olmazsa öğüdü de faydasız olacaktır. İnsanlara merhametli olmayı anlatıp da kendisi merhametli olmazsa bu öğüdü de faydasız olacaktır. Öğüt öncelikle sahibine fayda vermelidir. Sahibine fayda vermeyen öğüt başkasına da fayda vermeyecektir. Nitekim Şuayb aleyhisselam bunun farkına varmış ve kavmine şöyle demişti: Ben size yasakladığım şeylere kendim muhalefet etmek istemiyorum. Ben sadece gücümün yettiği kadar ıslah etmek istiyorum. Rabbimiz bizleri öğütlerden ders çıkaran ve öğütten kendisini müstahni görmeyen kullarından eylesin. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün Bakara Suresi 44. ayetinin mealiyle ve hikmetiyle karşınızdaydık. Mevla Teala hakkıyla anlamayı ve hakkıyla hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir sonraki Bir Ayet Bir Hikmet programıyla yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.